Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu O Ne Diyor testten hangi efsanevi futbol takımına aitsin adlı testi çözeceğiz. Şimdi ilk önce başlayalım. Cinsiyetini öğrenelim ilk önce. Direkt seçiyoruz erkek. Türkiye'den hangi takımı tuttuğunu öğrenelim. Beşiktaş. En çok merak ettiğim, takip ettiğim ve tutkulu olduğum konu şunlardan hangisidir? Bunlardan yani hiçbiridir. <laughs> Hiçbiri. Dünyada en çok görmek istediğim yeri öğrenelim bir de. En çok görmek istediğim. Acaba buradan mı? Hani o zaman şurası. Burası daha iyi. Sen bir teknik direktör olarak bir takımda en çok hangisine önem verirdin? Kontra atak futboluna, yetenekli futbolculara, iyi bir defansa, istikrara, sistem, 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 altyapıya, takım oyununa, pas oyununa, takımı sırtlayan süperstarlara. Ben arkadaşlar kontra atak futboluna daha çok önem verirdim. Şimdi peki ya hangi mevki senin için daha önemli? Sağ, sol bek, santrafor, defans, ofansif orta saha, ikinci forvet, sağ sol açık, defansif orta saha, orta sahanın merkezi kaleci. Hangisi daha önemli? Bence ofansif orta saha daha önemli arkadaşlar. Ne kadar seviliyorsun? Kendini birden dokuza puanla. Bir en düşük, bir en düşük olmak üzere. Bu soruya sekiz diyeceğim arkadaşlar. En büyük düşmanım desek. Hmm. Zor bir soru arkadaşlar. Inter diyebilirdim. Penaltıyı nereye kullanırsın? Hep sol alt köşeyi kullanırım arkadaşlar. En iyisi orası. Son olarak bir saç modeli seç. Şu daha iyi gibi. Borussia Dortmund çıktı. Sana Dortmund çıktı. Çünkü senin en baskın özelliğin çalışkanlığın. Bugünlere tırnaklarınla kazıya kazıya geldin. Torpil, adam, adam kayırma, baba parası gibi şeyler senin yakından geçmedi. Ge- geçemezdi. Çünkü buna sen izin vermezsin. Adalet senin göbek adın.
Dinamiksin, hızlısın ama her şeyden öte gençsin ve genç ruhlusun. Hayattan lezzet almayı biliyor ve sev- seviyorsun. Bundan yıllar sonra yaşlandığında gönül rahatlığıyla yaşadım diyebileceksin yani. Arkadaşlar video bu kadardı. Bu kadar oldu. Borussia Dortmund çıktı. Şimdi video bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.